Bana geldiyse siyasiler konuşsun. Ha, tamam. Ben merhaba derim yani. Öncelikle Büyükşehir Başkan Vekilim, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, milletvekili adaylarım, Rumeli Fethi çok değerli üyeleri, Balgöç yönetimi olarak sizlere bugün bayramlaşma töreninizde bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bayramınız mübarek olsun. Biz Şaban Başkanım da söyledi, Rumeli'den, Balkanlardan göç edenler. Başkanım da söyledi, dedeleri Osmanlı Balkan Harbi'nde 110 yıl önce ölmüş. Tam böyle. 93 Harbi'de 1877-78'den beri maalesef kader bizim aleyhimize geçmiş. Hep orada göç ettik. Artık ülkemizin de yaklaşık üçte biri Balkan Rumeli coğrafyasından gelenler. Bursa'nın da yaklaşık yarısı o coğrafyadan buraya gelen kişiler. Ben Bursa doğumluyum ama ailem, babalarım, annem hepsi Balkanlardan gelmiş. O duyguları da hiçbir zaman bırakmadık. Şimdi biz Bursa'mıza, ülkemize çok büyük katkılar verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Bugün bir bayram daha kutluyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Yani egemenlik milletindir dediğimiz bir bayram. Ama biz burada bir eksiğimiz var. Bursa'da listeleri de gördük, milletvekili adaylarımız da var. O zaman biz çoğunluksak o seçilecek kişilerin içinde bizden en az yarısının olmasını beklerdik. İnşallah bu sene olmadı ama bir sonraki dönemde olacağına inanıyoruz. Ama biz bölgesi ayrımcılık hiç yapmadık. Bizim atalarımız Balkanlarda Türkmendi, Arnavutlu, Pomak, Torbeş, Boşnak hepsi elhamdülillah Türk. Türkiye'ye, Anadolu'ya geldik, yine aynı duygulardayız. Son yıllarda, özellikle son 100 yıl içinde hem Balkanlarda hem de Türkiye'de bizi ötekileştirmek, birbirimize vurdurmak, ayırmak isteyenler çok. Biz öyle ayırmaya gelmeyeceğiz, oyuna gelmeyeceğiz. Biz